Hepinize selam. Bugün sizinle yeni bir seri başlatıyoruz. Bu serimizde yani bir futbol, yani nasıl diyelim, biz bir antrenörüz ve takımı şey yapmaya çalışıyoruz. Gençlerbirliği'ni seçtim. Çünkü genç. Sadece 20 yaşında oyuncu alabilirim en yüksek. En az da 13 yaşında oyuncu alabiliyorum. Şimdi ben önceden kaydı başlattım. Birkaç oyuncu aldım. Şöyle. Kadro bu ama kadro aslında bu değil. Bu videoda şey yapmayacağım. Yorumlarda böyle bakın. İstediğiniz oyuncuyu ekleyeyim ben de. İlk maçımızı yapmıştık hatta. Bayağı iyi performans gösteren oyuncum var burada. Luki var arkadaşlar. Bayağı iyi performans gösteriyor. Bakın hatta gollerde birinci sırayı daha alabiliyor. Çok iyi bu bizim için. Şimdi maça girelim hemen. Dediğim gibi kaptan o bir sonra burada istediğiniz bir kaptan seçebiliriz. Bu arada arkadaşlar ben takım oyuncularını bilmiyorum. Yani ben aldım. Max yani 20 yaşında. Hatta göstereceğim aldıklarımı size. İnanmazsınız. Bak Ankara Gücü'nü alabiliyor. Eskiden Süper Lig'de olan Ankara Gücü'nü alabiliyoruz. Evet. 3-0. Çok iyi bir rakam. Şimdi ben size arkadaşlar bir göstereyim geleyim. Bu birinci transfer ettiğim adam 18 yaşında. Bayağı iyi. Bu da ikinci arkadaşlar. 18 yaş tekrar. Bu da üçüncü arkadaşlar. Bu da 19 yaşında gördüğünüz gibi. Tekrar başa başlayan sonra bir tane daha oyuncu transfer ederim. Şanlıurfa Spor'muş. Hemen maça girelim. Bakalım nasıl olacak bu maç. Yani Ankara Gücü'nü yenen bir takım Şanlıurfa Spor'u yenmesi lazım. Yok, olmuyor. Çok saçma. Kaptan yok ama dediğim gibi o bir videoda Mimaroğlu, of adamsın. Bu arada arkadaşlar şimdi Gençlerbirliği'ni tutanlar arkadaşlarım özür diliyorum ama gerçekten çok kötü bir takım. Yani çıkmıyor da. O yüzden bu takımı çıkarmaya çalışıyoruz. Çıkaracağız da. Şu anda yani girememişiz bir yere. <laughs> Buradan. 9.yüz. Yani bu çok kötü bir rakam aslında. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yapacak hiçbir şeyim yok. Yani tekrar başlayalım. Hatay Spor almak biraz zor olacak büyük ihtimalle. Yani ne yapalım o zaman? Oyuncu transfer edebilir miyiz bu parayla? Hayır tabii de. Bu ne? Ebrar Aydın için. Yani çok kötü bir oyuncu. O yüzden bu adamı kiralarım ben. Şimdi bir maça girip çıkalım. Evet, bu maçta 2-1 bitti. Kazandık. Çok iyi oldu kazanmamız. Ama arkadaşlar ligde ilk 7. sırayı almamız lazım. Çünkü öncelik seçmiştik. Tabii o şey gitti. Oyun nasıl neydi 5 gol. Luki gerçekten çok iyi bir oyuncu. Yani bu adam sezon sonunda bir 5 artı alır diye düşünüyorum. Şimdi küçük oyuncu alıyorum. Mesela bakın burada Fedai diye bir oyuncumuz var. Bunu temel kuvvetleri taşıyacağım. Çünkü kötü arkadaşlar yani. Hamilton yaşlanıyor. Bunu satacağım en kısa süre içinde. Çünkü iyi bir değeri var.
Bir sezon daha bırakmam bu adamı diyelim. Öyle diyeyim. Bak bu da 35 yaşında Sinan Osmanlı. Eğer oynamıyorsa satayım. Hemen satacağım. Oynamıyor. Arkadaşlar hemen satalım çünkü para etmiyor çünkü adam. Satayım geleyim hemen ben. Hatay Spor'a sattık onu. Şimdi bir yeni maça daha girelim. Hamilton niye oynamıyor? Şurada oynasam bile daha iyi oynar aslında. Gol atar belki. Adana Demirspor'da yenildik nedense. Yani arkadaşlar paramız yok. Gördüğünüz gibi oyuncular baya pahalı hatta. Bir tane göstereyim. Bir tane oyuncu alalım. Bak hiç kaydı durdurmadan. MLF arayayım. Yani çok saçma da bu niye burada oynuyor? Şöyle. Bir tane CBLF arayacağım. Yok CBRF mi ne arayayım? Şöyle koysam. FBLF aramam lazım bir tane. Çok önemli. Bakın almayacağım ama ben size bir göstereyim bakın. 20 yaşa geliyorum. Bakın. Bu takımı yükseltmek çok zor arkadaşlar. Bak adam 25 milyon. Yani aşağı gel diyenler de olabilir ama yok abi bak. Bak yani. 3,5 milyon adı zaten adam iyi oynamıyor. Şimdi bir maça daha girelim. Maç 3-1 bitti. Bayağı iyi. İstanbul Spor maçı. Bu arada sonuncuymuş burada. Yani oyuna göre sonuncu. Hamilton bir gol çok iyi. Yani bu Gençlerbirliği'ni Süper Lig'e taşımadan bu şey bitmez seri. Arkadaşlar hedef Şampiyon Ligi kazanmak. Sadece Şampiyon Ligi kazanırsak bu seriyi bitireceğim. Bitti maç. Oo, Rataver çok adam ya. Çok kötü be. Bu adamı hemen transfer etmem lazım. Çok kötü şu anda. Bunu buraya koysam daha iyi oynamıyorum. Zaten adam oynatılmıyor. Bu arada Yeni Malatya Spor Gençlerbirliği'nden daha güçsüzmüş. Bilmiyorum ben. Maç bitsin geleyim ben. 4-2 bitti arkadaşlar bu maçta. Bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda daha iyisini de yapacağız. Bakalım o bir videoda ne olacak.